بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Beyanında insanların en hayırlıları peygamberlere dahi düşmanlık yapan insi ve cinni şeytanların varlığından bahsediliyor. İnsi ve cinni şeytanların mahiyetlerine ve fonksiyonlarına dair neler söylenebilir? Bu ayet bize hangi mesajları vermektedir?
Burada da farklı bir üslupla Kur'an'daki tasrif üslubu çok önemlidir. Burada hakikati siyaka sibaka bağlı. Bu mantıkı öyle bir yörünge gerekiyor. Orada öyle ifade ediyor. Burada da Allah Celle Celaluhu meseleyi hilkata bağlayarak ifade buyuruyor. İşte cinlerin, şeytanların insanlara musallat olduğunu anlattıktan sonra burada da diyor ki ve kezalik işte böylece diyor. O tehlikeye vurguda bulunuyor. Cealna li külli nebiyyin aduven şeyatin insi vel cin. Her peygamber için insi ve cinni şeytanları biz onlar için cali olarak var ettik diyor. Asli mutlak manada müessiriyetleri olan bir şey değil. Bizim kılmamızla vardır onlar diyor. Caal kelimesiyle esas o iş için mesela ve kezalike halakna değildir yani o. Mesela ve kezalike veffakna filan değildir yani o. Caaldir. Hazreti Adem'in hilafeti de calidir. Yani Allah'a ait bir husustur o. Ama Allah Celle Celaluhu o şey yapıyor. Allah'ın yaratması o meseleyi, o halk-ı şer, şer değildir diyor Hazreti Pir Mukan. O şer değildir. Yine Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi, yani insan sanki böyle şeytana minnettarlık duyması lazım geliyor gibi. Çünkü karşımızda öyle bir hasım olmasa biz günde bilmem kaç defa Euzubillahimineşşeytanirracim demeyiz. Rabbi auzubike min hemezati şeyatin ve auzubike rabbi en yahdurun demeyiz yani.
O can alıcı hasım karşısında sürekli Cenab-ı Hakk'a sığınmakla ancak bize emanet edilen şeyler, emanetlere, emanette emin bir emanetçi olmayı sağlamış oluruz. Bunun gibi yani. Kendine göre bir mahmili var. Ve kezalike cealna li külli nebiyyin aduven şeyatin insi vel cin diyor. Her nebiye insi ve cinni şeytanları musallat etmişizdir diyor Allah yaratma itibariyle. Ama onlar yuhi ba'dum ila ba'din zuhrufel kavlu gurura. En yaldızlı sözleri ister nazmen isterse nesren onlara tesir edebilecek şekilde ister demagojilerle, diyalektiklerle, isterse daha farklı mülahazalarla, söz ustalığıyla, beyan sihriyle onların başlarını döndürmek için böyle o sözleri süslerler, püslerler, birbirlerine tesir etmeye çalışırlar. Bu konuya girmeden evvel başta arz ettiğimiz gibi esasen o insanlar bir kısım birbirlerine dalaşan insanlar, sataşan insanlar, birbirlerine söz yetiştirmeye çalışan insanlar, birbirlerini karalamaya çalışan insanlar ve koynunda akrep vardır demeye karşı bile tepki gösteren insanlar, bunlar esasen şeytanın dürtüleriyle hareket ediyorlar. Aslında masum müdafaa hatları malumdur. Çizgileri malumdur. Tavsiye edersiniz, tavsiye edersiniz. Daha ileride bir şey olmuşsa tekzibe gidersiniz. Daha yakışıksız, umum heyete alakadar eden, nasıza nabeca bir şey olmuşsa orada da tazminat davasında bulunursun. Bu usulü vardır. İlla biri sana üzerinde şu var deyince sen üzerinde iki şey var. Seninki benden kara diye Türkçe'de bir laf var ya. Evet. Bunlar şeytanın dürtüleriyle olan şeylerdir yani. Ve bunları o biri elinden geldiğince böyle daha müessir, onu daha böyle yerden yere vuracak şekilde laflar araştırır bulur. Esasen şeytanın ilhamlarıdır bunların. Vahiy diyor burada, vahiy sözüyle diyor yani. Mecaz olarak o da vahiy kelimesiyle ifade ediyor ki şeytanın dürtüleri, şeytanın vesveseleri, şeytanın ihahatı, şeytanın ilhamatı, şeytanın tesvilatı, tezyinatı. Bütün bu tabirlerle bu husus ifade edilir. Zuhrufel kavli gururu, onları aldatmak, baştan çıkarmak için. Kur'an-ı Kerim'de bir iki yerde şeytanın adı garur olarak geçiyor. Şeytan garurdur. Bu garur, mübalağa ifade eden bir kiptir Kur'an-ı Kerim'de, faul vezninde. Çok baştan çıkaran, akıl almaz oyunları olan, insanları baştan çıkarmak için akla hayale gelmedik şeyler yapan çok korkunç aldatıcı bir varlıktır diyor Kur'an-ı Kerim. Bizi tahsir etmek için. Ha, sakının ondan yani. Çelmesine gelmeyin, kündesine gelmeyin şeytanın.
Ama bütün bunlar şeytanlara musallat olmuş. Burada bir şey arz edeyim. Belki sisteme uygun bir arz olmayabilir. Şimdi Allah Celle Celaluhu Enbiya-i İzam'a bu şeytanları musallat etmişse ve netice itibariyle onların dönüp kendisine sığınmalarına bunu bir vesile kılmışsa negatif bir vesile. Ve biz Rabbi eûzü bike min hemezâti şeyatin diyorsak şayet ve böyle tehlikeli bir şeytan var karşımızda, onun karşısında ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağif estehli şe'ni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfet ayn ve la akalle min zalik diyorsak, ya hayyu ya kayyum, senin rahmetinden, yalnız senin rahmetinden yardım diliyoruz. Bizi nefsimizle bir anı seyyale baş başa bırakma. Hatta ondan daha az bile bizi bizimle baş başa bırakma. Bizi bizim kuvvetimize terk etme. Bizi bizim havlimize terk etme. Bizi bizim irademize terk etme. Şimdi öyle korkunç can alıcı bir hasım, gladyatör gibi çıkmış karşınıza. Siz de yalın ayak burada. Onun elinde mızrak var. Sizin elinizde bir bıçak bile yok. Böyle birisi olunca o sultana dönüp sığınmak icap ediyor. Birinci sözde Hazreti Pir'in ifade ettiği gibi yani. O yerlerin sahibine sığınmak icap ediyor. Allah Celle Celaluhu o can alıcı hasmı eleddi hısam karşınıza dikmiş, onu gördükçe siz Allah'a sığınma lüzumunu duyuyorsunuz. Evet. Şimdi bu peygamberlere böyle olunca haydi haydi sıddıkları olur mu olmaz mı? Şehitleri olur mu olmaz mı? Evliyaya olur mu olmaz mı? Asfiyaya olur mu olmaz mı? Hakiki müminleri olur mu olmaz mı? Tam buradan ayrı bir şey daha çıkaralım. Birileri niye şeytanın böyle zuhruful kavulle baştan çıkardığı insanlar falan bize ilişmiyor. Neden ilişmiyor? Çünkü biz aklımızla böyle bu tehlikeli yolları emin, güvenli hale getiriyoruz. Kendi irademizle, kabiliyetlerimizle güzergah emniyetini sağlıyoruz. Evet, mülahazası. Bu da yine şeytanın ayrı bir dürtüsü. Yahu sen Hazreti Muhammed'den daha akıllı değilsin. Mekke'den Medine'ye hicret etme mecburiyetinde kaldı. Sevir sultanlığına sığındı. Arkadan gelen insanların kötülük yapmalarına karşı Allah'a sığındı. Süraka orada sirkat peşinde koşarken bu defa kendisi kendisini ona teslim etti. Sen Hazreti Musa'dan daha akıllı değilsin. O Kahire'yi bırakıp Mısır'ı bırakıp da Eyke'ye gitme mecburiyetine kaldı. Sen Hazreti Zekeriya'dan daha akıllı değilsin. Testereyle ikiye biçildi. Sen Hazreti Yahya'dan daha akıllı değilsin.
Öldürüldü. Sen Hazreti İbrahim'den daha akıllı değilsin, ateşe atıldı. Sen Hazreti Mesih'ten daha akıllı değilsin. Hristiyanların Yuhanna İncil'de olduğu gibi çarmıha gerildi. Ve sizin akidenize göre Allah Celle Celaluhu hususi mahiyette siyanet etti. Öyleyse ehli dalaletin, ehli küfrün musallat olduğu insanların levmedilmesi değil. Sen kendi kendini levmetmelisin. Neden acaba bana ehli dalalet dokunmuyor? Neden bir şey demiyor? Onlarla aramdaki faslı müşterek nedir ki? Falana ilişiyorlar, filana ilişiyorlar, falanı yakın takibi alıyorlar, filanı yakın takibi alıyorlar da bana bir şey demiyorlar. Bana gelişme, ileriye gitme, bir kısım şeylere sahip olma imkanı veriyorlar. De bu mesele var yani. Evet, eğer şeytan size musallat değilse, siz başınızın çaresine bakmanız lazım hafizan Allah. Şeytanın avenesi size musallat değilse, yakın takip almamışsa, üzerinize mercek koymamışsa, eşinizin başının kapalı olmasına takılmıyorsa, şeylerden, balkonlardan ailelerinizin fotoğraflarını çekmiyorlarsa, akıbetinizden endişe edin. Ehli dalalet, ehli küfür sizi kendilerine yakın buluyor. Hele bunlar dursun şimdilik, zararları yok bunların. Öyleyse Musa ile meşgul olun, İsa ile meşgul olun, Yahya ile meşgul olun, Zekeriya ile meşgul olun. Onları testereyle biçin, bırakın diğerlerini. Sonra haklarından geliriz. Buradan anlaşılan bir şey de var, odur hafizan Allah. Bazı kendini bilmez densizler, ehli dalaletin kendilerine dokunmaması karşısında kendilerine akıllı zannetme gibi bir safdillik, hatta nezaketin müsaade etse ahmaklık içindeler diyeceğim. Bu da meselenin bir yanı. Şimdi şeytan böyle bir şey ve çoklarını şirazeden çıkarıyor, baştan çıkarıyor. Ama Allah Celle Celaluhu orada teminatını da veriyor. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ. Allah dilese bunu yapmazdı. Bunu yapamazlardı onlar. Neyi yapamazlardı? İşte o zuhrufel kavli yapamazlardı, vesveseyi yapamazlardı, tesvili yapamazlardı, tezyini yapamazlardı. Öyleyse orada yine bunların iradelerini o istikamette sarf etmelerine göre Cenab-ı Hak muhakkaten veriyor. Onlara o imkanı veriyor. Fezerhum ve ma yefterun. Onları iftira ede geldikleri şeylerle baş başa bırak. Meşgul olma. Fezerhum ve ma yefterun. O da geniş zamana delalet eden bir kiptir. Bugün iftira edecekler, yarın iftira edecekler, öbür gün iftira edecekler, gelecekte iftira edecekler. Bırak onları kıyamete kadar iftira etmede devam etsinler. Fakat Allah Celle Celaluhu siz hulusu kalbine ona müteveccihseniz şayet, madem plan ona göre, madem plan onun planıdır, Onların size zarar vermesine fırsat vermeyecektir. Vesselam. Münasebetsiz bağırdığımız zaman bile şeytandan olabilir. Hırçınlaştırmamız bile şeytandan olabilir. Kinimiz, öfkemiz, nefretimiz şeytandan olabilir. Allah'ın Kur'an'da emrettiklerinin dışında her hareketin arkasında şeytanın olabileceği mülahazasını nazardan dur etmemek lazım. Cenab-ı Hakk'a halisane teveccüh etme, Allah'tan inayet isteme, bunu kaçıracak tavırlar, davranışlar içinde bulunma. Malum diyor ki başını yere koyup Allah karşısında baş ayak aynı noktada, işte insanı Allah'a yaklaştıran nokta secde. Şeytan bağırıyor, kaçıyor yani. Bu secde etti, ben etmedim diyor. Sizin halisane Allah'a karşı ibadetleriniz, mücahedelerinizdeki halisane tavırlarınız, ilahi kelimetullah mülahazanız, ölesiye koşturduğunuz halde kendinizi kenara koymanız, kendi üzerinize bir çarpı çekmeniz, ben yokum, kendinizi sıfırlamanız, bunlar şeytanın size ilişmesine karşı surlar oluşturan şeylerdir. Size vesvese veremez. Fakat nerede siz işin içine girerseniz, nefsinizi işin içine katarsanız, kendi çıkarlarınızı işin içine katarsanız, Allah yolunda yürürken, hizmet ederken, ben dindarım derken, dini ikame etmeye çalışıyorum derken, kendinize ait bazı şeyleri mülahazaya alırsanız, şeytana kapılar, pencereler aralamış olursunuz. Kendi surlarınızı yıkmış olursunuz. Davetiye çıkarmış olursunuz. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Allahümme habbib ileyna el-imane ve zeyyinhu fi kulubina ve kerrih ileyna el-küfre vel fusuka vel isyan vec'alna mine'r-raşidin. Amin. Allahümme inna a'udhu bike min şeyatinil ins vel cin vel nüfusil emmâreti bis-sû. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve aleyhi.